Uğurlar olsun Karagöz'üm, ben de dükkanıma gidiyordum. Birlikte yürüyelim.
Birlikte inmeyelim.
Neyin yemesi canım, beraber gidelim.
Hangi berbere gidelim?
Aa, hemen sinirlendirme beni. Yolda yan yana ve konuşarak gidelim diyorum.
İyi ya, gidiyoruz işte.
Neyse. Senin hakkında iyi haberler duydum, çok memnun oldum.
Çok maymun olduysan bana ne?
Maymun değil, memnun oldum. Duyduğum haberlere sevindim.
Hangi gazete yazıyor?
Gazete haberi değil, seni cahillikten kurtulmak istediğini öğrendim.
Benim Cahit'le kurt bulmak istediğimi öğrendin. Ben onları tanımıyorum.
Allah Allah, bir tarafı da doğru anlasan olmaz mı? Diyorum ki bilgini arttırmak ve okuma yazma öğrenmek istemişsin.
Öyle söylesene.
Oğlunla çalışmaya başlamışsın.
Başladıysam ne olacak?
Ne olacağı mı var? Çok sevindim. Okur yazar olursan daha kolay iş bulursun.
Öyleyse bulduğum işlerin hepsi birden çalışırım Hacı Cavcav.
Ha ha ha! Öyle şey olur mu? Yine tek işte çalışırsın, daha başarılı olursun.
Okul yazar olunca başı sarılı mı olacağım? Yine şapka giysem olmaz mı?
Canım saçmalama, daha başarılı olursun, İşlerini daha iyi yaparsın.
Okuma yazma öğrenince işe de giderim Hacı Cavcav.
Karagöz'üm, önce ilkokuldan diploma al.
Su mu taşıyacağım?
Yine ne anladın, ne suyu taşıyorsun?
İlkokul diploma kova al dedin.
Diploma diyorum, İlkokulu bitirdiğini gösteren imzalı mühürlü bir kağıttır.
Hacı Cavcav, ben oğlumun patronunu iyi tanıyorum. Beni çok seviyor. Söylesem o kağıttan bir tane bana vermez mi?
Vermez efendim, oğlun yardım edecek. Biz de yardım edeceğiz. Sen de çalışıp ilkokul derslerini öğreneceksin. O zaman alırsın.
İmza atmayı da öğrendim.
Aferin, aferin Karagöz'üm, nasıl yapıyorsun?
İsmim Karagöz değil mi? Gözü kara bir Karagöz resmi çiziyorum, imza oluyor.
Öyle imza olur mu?
Eski insanlar resim yaparak yazı yazıyormuş ya.
Efendim, biz artık eski insanlar değiliz. Yazı yazmak için harflerimiz var, noktalama işaretlerimiz var.
Ok kalama işaretleri ne demek?
Okkalama işaretleri değil, noktalama işaretleri. Nokta, virgül falan.
Hacı Cavcav yazı yazmayı öğrenince dünyanın her yerinden gelenlere de ismimi yazıp anlatırım.
Onlar Türkçe bilmiyor ki senin yazdığını anlasınlar.
Öyleyse ben de önce Türkçe öğretirim.
Karagöz'üm, önce yazı yazmayı öğren bakalım.
Şimdi öğrenip gelirim giderim.
Yasin Tok ikinci.